Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel çıtı pıtı bir model paylaşacağım. Görmüş olduğunuz gibi de yazmama uygun bütün renkleri kullanacağım arkadaşlar. Bu turkuaz mavisi 373 numara. Turuncu 244 numara. Pembe 635 numara. Bu da kiremit rengi arkadaşlar. Hemen bakayım. Çizmeli 456 numara. Diğer iplerin markası Altın Başak. 22 numarada tığ kullanıyorum. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. İlk olarak yazmamızın kenarına ikişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyoruz. Daha sonra pembe ipimi alıp modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Birkaç tane oluşturdum. Bir tane zincir çekip ipimizi düğümledikten sonra yazmamızın kenarına yaptığımız tığ battı yuvasına sık iğne ile ipimi tutturuyorum. Ve iki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. 1, 2, 3 defa doluyorum. 2 tığ battı atlayıp 3. tığ battı yuvasına ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. Trabzanın arkasından sık iğne ile tutturdum. Bir defa doladım. 2, 2 şeklinde trabzan. Tekrar bir defa doluyorum. Önce bir, sonra 2, sonra 2 şeklinde trabzan. 2 defa doluyorum. İkişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Tekrar iki defa. Önce bir, sonra ikişer ikişer. 1, 2, 3 defa doluyoruz. Ve ikişer ikişer ilmeklerimizi bırakarak trabzanlar oluşturduk. Ve 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Trabzanın arkasından sık iğne ile tutturuyorum. Ve sık iğne oluşturuyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Tekrar buradaki trabzana sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Yanındaki tığ battı yuvasını sık iğne ile sabitledim arkadaşlar. Tekrar 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Yanındaki tığ battı yuvasına birleştirdim.
3 zincir yanına. 1 2 3 zincir hemen yanına. Buradaki çiçek arası bu şekilde 3 tane çimen oluşturdum. Hemen şöyle de göstereyim. Tekrar 2 tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. 2 defa doluyorum. 2 tığ battı atlayıp 3 defa doluyorum. Pardon arkadaşlar. Hemen 2 tığ battı atlıyorum. Ve bu şekilde trabzanlar oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Birleştirdim. Bir defa doladım ve 2, 2 şeklinde trabzan. Önce bir, sonra 2, sonra 2 şeklinde 2 defa doluyorum. İkişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Tekrar iki defa, önce bir, sonra ikişer ikişer. Ve 1, 2, 3 defa tekrar ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak bu şekilde trabzanlar oluşturdum. Ve 1, 2, 3, 4, 5 zincir birleştirdim ve sık iğne. 2, 3, 4 ve 5 birleştiriyorum ve buraya da sık iğne. 2, 3, 4 ve 5. Yanındaki tığ battı yuvasına sık iğne ile sabitledim. Yine 1, 2, 3 zincir. Hemen yanına 1, 2, 3 zincir. Yanındaki tığ battı yuvasına 1, 2, 3 zincir. Hemen yanındaki tığ battı yuvasına sık iğne ile birleştiriyorum. Buradaki çiçek arası 3 tane yine çimen oluşturdum. Daha sonra buradaki çiçek gövdesini oluşturuyoruz arkadaşlar. Şöyle de göstereyim hemen. Yani yazmamızın kenarını bir tur bu şekilde yapıyoruz. Yapılışı da gayet kolay. Şimdi hemen çiçeğini oluşturalım. Hemen turuncu ipimi alıyorum. Tekrar turuncudan başlayalım. Hızlıca parmağıma doluyorum arkadaşlar.
Bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim. Ve buradaki yuvaya sık iğne ile sabitliyorum. Bir defa doladım. 2 2 şeklinde trabzan oluşturdum. Tekrar bir defa doluyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde. İki defa doluyorum. İkişer ikişer ilmeklerimi bırakıyorum. Tekrar iki defa doluyorum. Önce bir, sonra ikişer ikişer. 1, 2, 3 defa doladım. İkişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum bu şekilde. 1, 2, 3, 4 defa doluyorum arkadaşlar. Ve ikişer ikişer gevşek bir şekilde, hatta şöyle de tutarak arkadaşlar trabzan oluşturuyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Ve 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Hemen buradaki trabzanın üzerine sık iğne ile geçiyorum. Ve 1, 2 zincir. Birinci kirpik, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Tekrar buradaki yuvaya sık iğne ile tutturuyorum. Ve bir tane zincir çekiyorum. Burada ipimi kesiyorum arkadaşlar. Modelimizi yapmış olduk. Çiçeğimiz de çimenimiz de çok kolay arkadaşlar. Ayrıca hemen şöyle iplerimi de temizlemek istiyorum. Muhakkak çakmağımızla yakalım arkadaşlar. Bu ipler genelde yakmadığımız takdirde geri modelimiz sökülebilir. Hemen şöyle dip kısmından da iyice kısaltıyorum. Yakarak da birleştirdim.
Kalıp gibi güzel çıtı pıtı bir model oldu. Şöyle göstermek istiyorum. Hemen yaptığım gibi arkadaşlar elimde sizlere gösteriyorum. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma da abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Zil bildirimini de açtığınız takdirde yaptığım en yeni oya örneklerimden hemen haberdar olursunuz. İki çiçek arası burada bu şekilde 3 tane çimen oluşturdum arkadaşlar. Siz burada istediğiniz kadar aralık bırakabilirsiniz. Hatta hiç aralık da bırakmayabilirsiniz. Eğer sık modelleri seviyorsanız. Ben çok sık modelleri sevmiyorum. O yüzden bu şekilde aralarına 3 tane çimen ekledim. Yazmanıza uygun istediğiniz renklerde ipler kullanarak yapabilirsiniz. Ayrıca bu modeli yaprak desenli yazmalara da yaparsanız gayet de uyumlu bir model olur. Ayrıca bu yaptığım yine pardon arkadaşlar, bu yaptığım oya örneklerin fotoğraflarını oya.hobim Instagram hesabımda paylaşıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.